Darkness'e hoş geldiniz. Bugün korku dolu yeni bir hikayeyle karşınızdayız. Hazırsanız başlayalım. Benim adım Zeynep. 28 yaşımdayım ve küçük bir kasabada yaşıyorum. Kasabamız bir zamanlar çok hareketli ve neşeliydi. Şimdi ise terk edilmiş gibi. İnsanlar daha çok şehirde yaşamayı tercih ediyorlar. Kasabamızda sadece yaşlılar ve birkaç aile kaldı. Burası dışarıdan gelenlerin kolayca unutabileceği bir yerdi. Sessiz ve sakin. Ancak bu sakinlik de zamanla korkutucu bir hal almıştı. Korkuyu içimde hissedebiliyordum ama ne olduğunu bir türlü anlayamıyordum. Geceleri uyandığımda bazen nefesimi tutup dışarıdaki rüzgarın sesini dinlerken bile bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyordum. Bu kasabada bir şeylerin eksik olduğunu düşünüyordum ama bu hislere aldırmazdım. Bir gün başıma gelenlere kadar. Olayı anlatmaya başlamadan önce biraz daha kendimden bahsetmek isterim. Geceyi seven biriyim. Karanlık her zaman bana huzur vermiştir. Yıldızları izlemek, gökyüzüne bakarken kaybolmak. Ama bu gece her şey değişti. O gece her şeyin değişeceğinden, korkunun ne olduğunu öğreneceğimden bir haberdim. Bir hafta sonu akşamıydı. Saat tam gece yarısını gösteriyordu. Kasabamızdaki tek kafede arkadaşlarımla oturuyordum. Birkaç gün öncesinden kalan o garip sessizlik kasabaya adeta çökmüştü. Yağmur başlamıştı. Penceredeki damlalar birer birer içeri doğru akıyordu. Her şey normaldi fakat içimde bir gariplik vardı. Beni zorlayan bir şey vardı, bir tür içsel huzursuzluk. Nehir kenarına gitmek istemiştim. Zihnimde kasabanın dışında kalan o terk edilmiş yolu görmek vardı. Ama nehrin kenarındaki orman beni her zaman farklı bir şekilde çekmişti. Arkadaşlarımla vedalaşıp yürüyerek evime doğru gitmeye başladım. Fakat adımlarım birden ağırlaştı. Gözlerim bana ait olmayan bir noktaya kaydı. O nokta kasabanın biraz dışında ormanın kenarındaki eski terk edilmiş köprüydü. Yürüdüm, sanki içimdeki ses beni oraya yönlendiriyordu. Ormanın karanlıkları beni içine çekiyordu. Kasaba her ne kadar sakin olsa da orman bana farklı bir şey söylüyordu. Ormanın içine doğru ilerlerken ay ışığı sanki her şeyin bir adım gerisindeydi. Fakat bir anlığına ormanın derinliklerinde bir şey fark ettim. Yavaşça adımlarımı hızlandırdım. Bir ışık parıltısı. Ama bu ne ay ışığıydı ne de bir far ışığı.
O ışık neredeyse gözlerimin içinde parlıyordu. Derin bir nefes aldım ve oraya doğru yöneldim. İlk başta sadece silüetler ve gölgeler vardı. Ama sonra bir çığlık duydum. Kesik, boğuk bir çığlık. Sanki derinlerden, yerin altından gelen bir ses gibiydi. İçim ürperdi. Kafam karışmıştı. Bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyordum. Hızla geri dönmeye karar verdim ama sanki bir şey beni izliyordu. Adımlarımı hızlandırdım. Birkaç dakika sonra nehrin kenarına ulaşmıştım. Ama o çığlık hala kulağımda yankı yapıyordu. Gerçekten kasabada yaşayan birinin böyle bir sesi duyabileceğine inanmak zordu. Ama bir şekilde o ses burada bir yerdeydi. Bir adım attım, sonra bir adım daha. Nehrin kenarındaki taşlar her adımda beni biraz daha yaklaştırıyordu. Ama gözlerim ormanın karanlığında bir hareket gördü. Bir silüet. Başlangıçta bir hayal gibi ama yaklaştıkça netleşiyordu. Dönüp bakmamaya çalıştım. Bir şey vardı. Beni izliyordu. O an gözlerim karanlığın içinden yavaşça belirginleşen bir figüre kilitlendi. Figürün gözleri korkutucu bir şekilde bana doğru bakıyordu. Varlık yaklaştıkça içimdeki korku büyüdü. Her adımıyla kalbim biraz daha hızla çarpmaya başladı. O gözler, karanlıkta parlayan cansız gözler, bir anda fark ettim, o gözler sadece bir figürün değil, aynı zamanda beni izleyen bir şeyin gözleriydi. Bu gözler bir yansıma değildi. O gözler benliğimi içine çekiyordu. Yavaşça bir adım daha attım ama bir an önce oradan uzaklaşmak için her şeyin gücünü toplamak zorundaydım. Beni takip ettiğini hissettim ama dönecek cesaretim yoktu. Bir anda bir rüzgar patladı. Kollarımda ürperdi. Her şeyin bittiğini düşündüm. Çığlık atacak kadar korktum ama sesim çıkmadı. O gözler derinleşerek büyüdü. Her adımda beni daha da içine alıyordu. Varlık bana yaklaştıkça gözleri her şeyin dışında gözlerimin içine doğru bakıyordu. Bir anda her şey karardı. O korkunç gözlerin ardında hiçbir şey görünmedi. Tek bir şey vardı. Karanlık. Karanlık ve bir sessizlik. Ama o gözlerin bakışı beni terk etmemişti. Artık onların içindeydim. Bir anda kendimi boşlukta kaybolmuş gibi hissettim. Zihnim karmakarışıktı. Nerede olduğumu ya da ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Gözlerim karanlığa hapsolmuştu ama o ürkütücü gözlerin bakışını hala hissedebiliyordum. Beni izliyorlardı, beni çağırıyorlardı. Ama bir şeyin farkına vardım. İçimde küçük de olsa bir kıvılcım vardı. Korkuyla sarılmış olsam da hayatta kalma içgüdüsü her şeyden güçlüydü. Sert bir rüzgar yüzüme vurdu. Karanlığın içinde bir anlığına bir ışık parıltısı gördüm.
O ışık sanki bana bir çıkış yolu gösteriyordu. Tüm cesaretimi topladım ve koşmaya başladım. Nereye gittiğimi bilmiyordum ama hareket etmek durmaktan iyiydi. Her adımda nefesim sıkışıyor, kalbim çılgınca atıyordu. Arkama bakmamaya çalışıyordum. Bir an durursam geri döneceklerini biliyordum. Adımlarım ağırlaşıyor, zemindeki taşlar ayaklarımı yaralıyordu. Ama o ışığa doğru ilerlemeyi bırakmadım. Birkaç metre daha koştum ve bir şey fark ettim. O gözler hala beni takip ediyordu ama bu sefer daha uzaktan. Sanki onları uzaklaştırmayı başarmıştım. Nefesim kesilmek üzereyken önümde terk edilmiş köprüyü gördüm. Daha önce birçok kez yürüdüğüm bu köprü şimdi bana güvenliğin simgesi gibi görünüyordu. Köprünün ucunda kasabanın ufak ışıklarını fark ettim. Eğer o ışıklara ulaşabilirsem kurtulabilirdim. Ama içimden bir ses bu kadar kolay olmayacağını söylüyordu. Köprüye doğru adım attığımda bir ses duydum. Fısıltılar. İnsan sesleri gibi ama bir türlü ne söylediklerini anlayamıyordum. Daha önce duyduğum o boğuk çığlık bu kez daha netti. Köprünün tam ortasına geldiğimde arkamdan soğuk bir nefes hissettim. Dönüp bakmamam gerektiğini biliyordum ama içgüdülerime yenildim. Yavaşça döndüm ve o gözleri tekrar gördüm. Bu kez daha yakındılar. O an bir şeyi fark ettim. Kaçmak yeterli olmayacaktı. Eğer onlarla yüzleşmezsem bu gözler beni sonsuza dek takip edecekti. Ayakta durmakta zorlanıyordum ama tüm cesaretimi topladım. "Ne istiyorsunuz benden?" diye bağırdım. Sesim ormanda yankılandı, sanki karanlık bile duraksadı. Ama cevap gelmedi. Sadece o gözler. Sonra bir an için o gözlerin içinde kendi yansımamı gördüm. Bir parçam korkularımla yüzleştiğimde bu kabusun sona ereceğini söylüyordu. Gözlerime bakarak "Beni ele geçiremeyeceksiniz" diye haykırdım. Sanki bir güç beni sardı, bedenimi terk etmeyen ağırlık bir anlığına hafifledi. Gözler bir anda silindi, karanlık dağıldı ve ay ışığı tekrar parladı. O an ne kadar korkmuş olsam da bir şekilde hayatta olduğumu fark ettim. Bedenimdeki bütün kaslar gevşemişti ama hala kaçmam gerektiğini biliyordum. Köprüyü hızla geçtim ve kasabanın ışıklarına ulaştım. Evime varana kadar durmadım. Kapıyı kapatıp sırtımı duvara yasladığımda ilk defa güvendeymişim gibi hissettim. O günden sonra o gözlerin ne olduğunu ya da bana neden musallat olduklarını öğrenemedim. Ama bir şey netti. Korkularımla yüzleşmek beni kurtarmıştı. Kasabada kalan birkaç kişiye bu yaşadıklarımı anlatmaya çalıştım ama kimse bana inanmadı. Aylar geçti ve o gözleri bir daha görmedim.
Ama ne zaman karanlık bir yerde bulunsam içimde hafif bir ürperti beliriyor. Sanki gözler hala bir yerlerde beni izliyor, doğru anı bekliyor gibi. Ama bu kez hazırdım. Artık korkuya teslim olmayacaktım. Çünkü biliyordum ki gözlerin içindeki karanlıktan sadece kendimle yüzleşerek kurtulabilirim.